Sabah dışarı çıkıyordum. Apartmandan bisikletimi alacaktım. O sırada baktığımda bisikletlerin iki tanesi yoktu. Sonra burada bir abla var. Oradan kamera kayıtlarını izledik. İki tane çocuk akşam mıydı? Sabah 6 mı? 6'ya 14 geçe falan. İki tane çocuk gelip benim bisikletimi almışlar. Sonra fark ettim ki bir tane abla bana şöyle bir şey dedi. Geçen birisi buraya gelip etrafa bakmış. Muhtemelen buradan bir şey çalacaktı. Çocuk uzun boylu. Biz kamera kayıtlarına baktığımızda çocuk uzun boyluydu zaten. Sonra ben bayağı bir üzüldüm. Ağlamamak için zor tuttum kendimi. İşte sonra ikinci günüm babamla aramaya çıktık. Bayağı bir dolaştık buraları. Bugün de üçüncü günü. Hala arıyoruz. İnşallah bulunur. Bisikletimi getirsinler çünkü o kadar para verdik. Bir de bisikletin anısı var bende bayağı.
Neydi anısı?
Bir gün iki tekerlekli sürmeye başlayacaktım. Düşe kalka öğrendim iki tekerlekli öğrenmeyi. Ve işte ilk zamanlarda çok mutluydum. Neşeliydim çünkü bisikletim olmuş. Aldığımız gün bisiklete hemen bir bağ oluştu. İşte sonra ne bileyim bisikleti iki tekerlekle öğrendim. Sürdüm, eğlendim. İşte böyle. Şu an beni izliyorlarsa bisikletimi getirsinler. Çünkü Böyle bir kişiden bir eşyasını izinsiz almak, onun eşyasını işte ondan izinsiz, habersiz almak çok günah bir şey. Allah onlara diğer dünyada bunları açıklayacak. Ama şimdi onlar bunları anlamadılar.
Geçen gün evde oturuyorum. Emir arkadaşım geldi, kapıyı çaldı, işte dedi bisikletlerimiz çalındı diye. Sonra burada kamera kayıtlarına baktığımızda işte iki kişi sabah gelmiş, bisikletleri götürmüş. İşte çok üzüldük. Yani bisikletimizi geri getirirse seviniriz. Ya çok garip bir duyguydu. Çok emin olamadım yani. Başka birisi götürdü sandım. Yani sürmek için kullandılar sandım. Sonra kamera kayıtlarına bakınca da çalındığını öğrendik.